Belçika'da İş ve İşçi Bulma Kurumu işsizlik maaşı alan vatandaşları mercek altına aldı. Kurumdan yapılan açıklamaya göre iki bin yirmi üç yılında işsizlik yardımı alan yaklaşık yirmi dokuz bin kişiye yeterli iş arama çabası göstermedikleri için ceza kesildi ya da uyarı gönderildi. bin yedi yüz beş kişinin ise maaşı kesildi. İş arayanlar, İş ve İşçi Bulma Kurumu kaydından üç hafta sonra bir görüşme için çağrılıyor ve iş bulma yetenekleri değerlendiriliyor. Bu kişilerin görüşme sonrasında yaptığı iş başvuruları da dikkatle inceleniyor. İş arayan kişi, İş ve İşçi Bulma Kurumu tarafından belirlenen randevulara gitmezse, işsizlik yardımını belirli bir süreliğine kaybedebiliyor. Bu süre genellikle dört ila on üç hafta arasında değişiyor ve bazen daha da uzayabiliyor. İşsizlik maaşı aldığı dönemde işe başlayan ve daha sonra tekrar işsiz kalan kişiler de yeniden işsizlik maaşına başvuru yapabiliyor. Ancak, bu kişinin gerçekten uzun bir süre çalışmış olması gerekiyor ve bu süre yaşa bağlı olarak değişiyor. Örneğin, otuz altı yaşından küçük bir birey, işsizlik yardımı almak için son yirmi bir ay içinde üç yüz on iki gün çalışmış olması gerekiyor. İş ve İşçi Bulma Kurumu Sözcüsü Joke van Bommel'e göre, işsizlerin çoğu İş ve İşçi Bulma Kurumu randevularına katılmıyor ve bunlar genellikle iş arama sürecinde aktif olmayan kişiler. Bu nedenle kurum, iş arayanların iş arama sürecine aktif olarak katılmalarını ve uygun iş tekliflerini kabul etmelerini bekliyor.